Güneş sisteminde bile hiçbir gezegen birbirinden aynı şey, şeyde zamanda dönmüyor. Ne oldu Nuh tufanında da?
Evet.
Bir anda binden sekiz kat aşağı düştü. Sekizde birine bölündü. Buradaki yaşam süreleri bu kadar sekizde birine düşüyor. D N A'larımız değişmedi mi?
Hı hı. En eski kaynaklar ne diyor hocam?
Ayın dünyanın uydusu olmadığı dönemler var. Ayın zaten hiç arka yüzünü bize göstermemesinin, yani e, evrende başka bir örneği yok. Bilinen evrende aa bak burada da varmış hiç kimse diyemiyor. Evreni asıl oluşturan şeyler çok daha yüksek enerjiler ve metafizik dediğimiz olgular. Binlerce yıl öncesine gittiğiniz zaman direkt bu teknolojileri kullanan uygarlıklar var ve ben bunu hani maymunla muzla açıklanmasını asla kabul etmiyorum.
Hı hı.
Zaman dediğiniz şey sezyum yüz otuz üç atomunun işte dokuz milyar küsurat titreşmesine saniye diyoruz. Bilimsel zamanın karşılığı bu. Yani bu dünyadaki şartlara göre atomun, elektronun kaç defa bir etrafında döndüğüyle ilgili bir hesap. Ama bu dünya dışına çıktığınız zaman işler değişiyor.
Evet.
Yani şimdi biz gün diyoruz, kendi gezegenimizin etrafında döndüğü süreyi. Güneş sisteminde bile hiçbir gezegen birbirinden aynı şey, şeyde zamanda dönmüyor. Mesela bazısının günü yılından daha uzun ya da yıl gününden daha kısa gibi çok değişik ters orantılar var.
Daha uzun. Evet. Evet.
Yani şimdi orada mesela öyle bir gezegene gittiğiniz zaman mesela bir günü üç yüz altmış beş gün sürüyor, yılı yirmi dört saat sürüyor. Ters mesela.
Hı hı.
Baktığınız zaman orada bir hafta yaşadığım zaman dünyada kaç yaşındayım? Bunun matematiği değişiyor. İşte zaten o yüzden hep bu alıkonma vakalarında hep zaman kırılma e, vakalarına rastlıyoruz.
Evet.
İşte on beş dakikalık bir e, şeyi Brezilya'da kaçırıyorlar. on beş dakika sonra tekrar bırakıyorlar. E, askeri bir şey bu kayıtlara geçmiş. Adamın sakalı dört günlük komutanın. Yani yüzlerce asker şahit oluyor bunu. on beş dakikada dört gün.
O on beşe kaldı. Evet.
E şimdi
Yani götürdükleri e, yerde temas için ya da alıkoyma vakalarında götürdükleri ortam her neresiyse dünya zamanıyla hiçbir alakası yok demek.
evet, aynen öyle. Yani sonuçta alakası var şöyle. on beş dakikası dört güne geliyor.
Farklı.
Şimdi ne demek?
Hı.
O başka bir titreşim boyutuna götürüyorlar. Zaten götürmese bile o aracın içindeki o e, elektromanyetik alan onu öyle etkiliyor. Ki bizi de etkilemiş. Bakın sadece U F O'nun içine girmekle olmuyor bu iş. Araştırdığınız zaman Nuh tufanına kadar, Hazreti Adem'den Hazreti Nuh'a kadar geldiğinizde ortalama işte dokuz yüz bin yıl aralığında bir yaşam süreleri var.
Hı hı.
İşte Nuh, Hazreti Nuh için bin yıldan elli eksik yaşadı, dünyada kaldı işte diye belirtiliyor. İşte Lamek yedi yüz yetmiş yedi yaşında. Bir Hanok vardır orada üç yüz altmış beş yaşında, o ölmez göğe alınır.
Onun haricinde çok yüksek. Sonra Tevrat'ta belirtiliyor. Diyor ki bundan böyle insan yaşamı yüz yirmi yılla sınırlı olacaktır diyor. Ne oldu Nuh tufanında da?
Evet.
Bir anda binden sekiz kat aşağı düştü. sekizde birine bölündü. Peki şunu düşünmemiz lazım. Buradaki yaşam süreleri bu kadar sekizde birine düşüyor. D N A'larımız değişmedi mi?
Hı hı.
Şimdi bu yaşam süresi sizin D N A'nız ve çevresel faktörlerle ortaklaşa belirlenmiyor mu? Dolayısıyla D N A değişiyor. Elektromanyetik ne olduysa dünya çapında çok büyük bir değişim oluyor ve bu insan ömrünü kısaltıyor. Ama şöyle düşünüyorum ben. Ömrü kısalıyor ama frekansı yükseliyor.
Öyle mi?
Yani benim düşüncem bu.
Hı.
Yani daha yüksek e, düşünce potansiyeline sahip oluyor ama bu motoru zorluyor. Yani çok yüksek devirli e, bir motosiklet ya da formül arabası, yani hani on sene kullanamazsınız onu. Bir, bir yarış yapıyor, motor bitiyor. O kadar e, yüksek devirli ki artık kendine zarar vermeye başlıyor. Keskin sirke küpüne zarar misali. E, bu elektromanyetik Nuh tufanı da zaten değişmiş. Bakın Nuh tufanında ömürler değişiyor, e, jeopatik e, sistemler değişiyor, e, dünyanın her yeri, sular, karalar, denizler hepsi değişiyor.
O zaman bu zaman sistemi de az önce söylediğiniz gibi atom çekirdeği üzerinden hesaplama falan bütün bu sistem de değişmiş o zaman. İnsan ömrünün de kısalmasını göz önünde bulundurursak.
Evet, ben bu değişimin de Ay'la ilgili olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu çok büyük bir göksel olayın yaşandığını, e, bu dünyayı da çok büyük derecede etkilediğini ve bunun e, negatif e, özelliklerinin bertaraf edilmesi için ayın kasıtlı bir şekilde dünyanın bugünkü yörüngesine ayarlanıp kilitlendiğini, rot balansının ayla yapıldığını düşünüyorum ki ayın zaten hiç arka yüzünü bize göstermemesinin, yani e, evrende başka bir örneği yok.
Hmm.
Bilinen evrende aa bak burada da varmış hiç kimse diyemiyor. Bir anormallik var. Ve Kur'an'da da Kamer suresinde diyor ki biz ayı özel bir yörüngeye oturtturduk. Yani orada olmaması gerekiyor zaten diyor. Gerçekten dünyaya bu uzaklıkta olmaması gerekiyor. Arkasını mutlaka görmemiz lazım. Ama bu hep mi böyleymiş? Hayır. Ya işte kadim tarihlere iyi, ayın dünyanın uydusu olmadığı dönemler var.
Evet, en eski kaynaklar ne diyor hocam?
Şimdi tabii gel de bilim camiasına bunu anlat, kabul ettir.
Hmm.
Ama eğer ay yoksa düşünün bütün e, okyanusları, medcezirleri oluşturan, bütün hayvanların üreme sistemini etkileyen, yani işte e, kadınların döngüleriyle birebir e, tarihimizle birebir ilgili olan bir şeyden bahsediyoruz.
Evet. Döngülerini. Hı hı.
Bunu çektiğiniz zaman E başka bir varlığa dönüşürsünüz. Başka bir ekolojik sistem olur ki yani ay toprağının dünyadan daha yaşlı olması da yani konuşulacak çok şey var.
Evet.
E, ayın metal olması, sonra baştan sona bir e, şeye sanki böyle tüpü kaynaklı birleştirirler ya iki parça. Aynen böyle bir şey var. E, ek yeri gibi bir çıkıntısı var baştan başa.
Ha, doğal bir bütüncül bir oluşum değil, e, sonradan kaynaştırma gibi sanki.
Yapay olduğuyla ilgili de ilginç iddialar var ki şimdi ay hiç arkasını bize göstermiyor. Ben dünyayım, burada ayın yüzeyini görüyorum.
Evet.
E burada bir sürü kraterler var. Dünyadan mı aya fırladı o kraterler, nasıl oldu? Kraterler.
Hmm.
Yani hani elbet onun dışa dönük ve e, bu patlamaların olduğu dönemlerin olması lazım.
Hatta kutuptan bir e, iddiaya göre de bilirsiniz hocam. Kutuptan Ay'a direkt e, çıkan e, işte belki Agartha Şambala ile ilgili çoktan sistemin aslında hani eskiden beri e, bilindiği ve Ay'a direkt e, çıkış yolu olduğu iddiası da vardır.
Artık çıkılıyor mu, giriliyor mu bilemiyorum ama sadece tabii yani belki onlar buraya geliyordur yani.
Ya da evet, tabii bu fiziki formdan ayrı düşünürsek biraz daha anlaşılır oluyor zaten.
Tabii ki tabii ki. Yani bizim en büyük şeyimiz e, bilimimizin de zihnimizin de insan gibi düşünmesi, insani üç boyutlu şeyleri materyalist olarak ele alması. Ama evrende her şey madde değil ki, yani bunu Einstein söylüyor, Tesla diyor.
Evet.
Yani evrende her şey frekans, madde diye bir şey yok. Madde dediğiniz şu masa sertse bardağı sert olarak algılıyorsanız bunların frekansı beş duyunuzun algılayacağı kadar düşmüş olan frekans.
Hı hı.
O da zaten enerjisi çok düşük bir boyut, e, fiziki olan boyut. Ama evreni asıl oluşturan şeyler çok daha yüksek enerjiler ve metafizik dediğimiz olgular. Biz bunları yeni yeni algılamaya, görmeye, keşfetmeye e, başlıyoruz ama binlerce, on binlerce yıl öncesine gittiğiniz zaman direkt bu teknolojileri kullanan uygarlıklar var ve ben bunu hani maymunla muzla açıklanmasını asla kabul etmiyorum.
Hı hı.
Ha bunu, bunlar yok mu? Var. Ama bunların yanında hiç bize anlatılmayan paralel başka gelişmiş bir uygarlık silsilesi var. Tek bu uygarlık da değil. Yani keşke tek olsa.
Ha, her dönemde ya birçok fazla farklı dönemlerde yardımcı olmuşlar ya da birlikte hareket etmişler.
Tabii, tabii.
Bunların izlerini siz piramitler konusunda e, lider e, gösterebileceğim naçizane bir konumdasınız.
Sağ olun.
Çünkü birçok bölgedeki piramidi sizden duyduk. Hala yer altında olup çıkarılmayı bekleyen, çıkarılmayan piramitleri de sizden duyuyoruz.
Neler var?
Mesela piramitlerle ilgili araştırmalarınızdan da mı yola çıkıyorsunuz bu farklı uygarlıkların katkısını?
Kesinlikle çıkıyorum. Neden çıkıyorum? Şimdi bize öğretilen sistem ne? Mısır'da piramit var. Kimin Mısırlı kim var? En, e, işte e, yüksek kademeli oranın firavunu. O dönemde kim yaşıyor? Keops. Keops'un mezarıdır kesin. Bir tane saç teli bulunmuş değil. Bir tane kemik bulunmuş değil. Bir tane yazı e, bulunmuş değil. Yani küçük bir alternatif başka şeyler var. Ama e, nereden çıktı bu Keops? Keops'un kendi stelasında ben tahta çıktığımda bu piramitler zaten çoktan beridir burada vardı yazıyor. Niye kimse onu söylemiyor? Çünkü onu söylese Keops'un değilse kimin? Ne işi var bunu? Kim yaptı? yirmi iki senede köleler yapmış. Ya dese ki en seçkin adamlarımız bunu yaptı.
Hı hı.
Belki bir ihtimal, hani inanmaya çalışacağım. O da olmayacak ama <clears throat> şöyle bir olay var.
Köleler. Hı hı.
yirmi iki senede onu yapmaları bugünün şartlarıyla bile imkansız. Artı diyelim ki yaptılar. E tamam, Amerika'daki aynı sistemi kim yaptı? Çin, Şian bölgesinde Türk piramidi üç yüz metre. Bakın Oktan Keleş bunları hayatını tehlikeye attı.
Evet.
Yani ülkesi için e, yani e, bu tarihi gerçekleri, hakikatleri ortaya çıkartmak için el üstünde tutulması gereken değerler bu ülkede. Ve yani bu çok e, selam söyleyelim, çok önemli iddialar var.
Selam olsun.
Neden oraları da toprakla kapatıp ağaç ekip gizliyorlar? Yani bir medeniyet kendine ait muhteşem bir şey bulmuşken bunun üstünü neden örtüyor? Neden biliyor musunuz? Dünyada her yerde yapılan bir şey. Dünyada nereyi, hangi ülkeye giderseniz, coğrafya ve hangi tarih dilimine giderseniz gidin, Türklerle ilgili bir şey bulmanız çok olası.
Hatta Uygur zulmünün altında bile bu yattığı söylenir.
Yani e, orası başkasının eline geçsin, bakın oralardan neler çıkıyor.
Değil mi? Çinlilerin Uygur, evet.
Ama hiçbir zaman bunları Türklere mal etmek istemeyen bir güruh var tepede. Aman diyorlar, bunu Yunan'a işte bir şey uydurdular. Hermetik kültür, Hermes filan. Ya Hermes Tot. Şimdi niye İdris peygamber kültürü demiyorsun da hermetik kültür diyorsun? Çünkü Türk dememek için en yakın, yani topu taca atabilecek en yakın e, sistem Yunan sistemiydi.
Hı.
Ki Yunanistan'a baktığınız zaman tarihi Yunan uygarlığına bakın. İonya, İzmir, Efes arasında bunun başkenti. Anadolu topraklarında yani. Sen niye onu hani Avrupa e, şu anki haliyle e, Yunanistan sanki Avrupa ülkesiymiş.
Hı.
Yo, burada Anadolu'dan yayılan bir e, sistem. E, Efes yani kim yaptı bunları, ben mi yaptım? Baktığınız zaman hepsi aslında Anadolu kültürü. Yedi tane kilise var Anadolu'da. Hristiyanlığın kökü Anadolu. Bakıyorsunuz burada e, Sümer medeniyetlerine bakıyorsunuz. E, bir beşik Avrupa ve e, Asya'nın köprüsü. O yüzden sürekli burada bir atraksiyon var. Hiç bitmemiş. Yani bu e, ta İpek yolundan bu yana devam ediyor.
Hı hı.
Ve bunun başka sebepleri de var. Burada başka bilgiler var. Başka e, enerjiler var. Yani bu işte Mısır'da tamam çölün ortasına piramidi kimse boşu boşuna yapmamış. Çünkü ezoterik örgütler onları kimin yaptığını gayet iyi biliyor.
Evet.
Ve onlara tapıyorlar. Bakın
Kimin yaptığını, neden yaptığını aynı zamanda.
ne kullanıyor, bilmez olur mu? Şimdi hem ayin yapacaksın, hangi tarihte hangi ayini yaparsan ne olacağını bileceksin. Ondan sonra aa buna diyeceksin ki Mısır. Sonra Amerikan dolarına basacaksın. Yani bir tezatlık yok mu? Ya Amerika e, sokakta herkes mezar.
Niye Mısır topraklarındaki piramidi sen kendi parana basarsın ki mesela?
Bir de mezar diyorsunuz. Yani hani niye mezarı şeye bakıyorsun? Yani sanki Amerika'yı e, Keops mu keşfetti? Ne alakası var Amerika'yla? Ama işte o alaka, o kesik göz, e, piramit işte içinde göz, Illuminati aydınlanmış olanlar.
Hmm.
Neyi incelerseniz inceleyin. Bütün ezoterik e, cemiyetleri inceleyin. Bazıları kızıyor, güceniyor. Ya benim kimseyle bireysel bir derdim yok. Ben hakikatin peşindeyim. Yani bunu da herkes lütfen böyle kabul etsin. İş döner dolaşır Mısır ezoterizmine çıkar. Bütün ezoterik cemiyetlerde bunları kullanır. Bunların bütün kitabını yazan da zaten Aleister Crowley. Bütün Mısır okültizminin bugün modern dünyadaki ritüel e, geçişini yapan kara büyücünün e, kendisidir.
Hı hı. Evet.
Ki kızı Barbara Bush'un oğlu Baba Bush'tur. Yani dünyayı kimler yönetmiş lütfen birazcık e, artık anlayalım. E, ve bunların da tüm Amerikan başkanlarının İngiliz kraliyet ailesinden tek bir John Legend lakaplı kraldan gelme ve akraba olduğunu, hepsinin de aynı cemiyete üye olduğunu, işte Mason, Skull and Bones, e,
Gülhaç Cemiyeti miydi hocam? Ha. Ha, Skull and Bones. Ha, evet. Skull and Bones cem evet, cemiyeti.
yani kemikler, kuru kafalar, ondan sonra Baba Bush, oğul Bush, o cemiyet.
Hepsi aynı cemiyetten çıkma.
Bakın bunların tanrıları ve inanç sistemleri aynı.
Bakın hoca tanrıları diyor. Buna çok dikkat değerli izleyiciler.
Şimdi tanrılar deyince hemen yanlış anlaşılıyor. Hemen düzeltmesini yapıp aa, tanrı tektir, sen tanrılar dedin. İşte şimdi evet şimdi onların tanrı diye e, kabul ettikleri sistem bizim Allah diye kabul ettiğimiz sistem değil.
Tanrıları dediniz. Evet. Hı hı.
Şimdi otuz üçüncü derece masonlar o Ayasofya'da namaz kılıyor. Çıkarken diyorlar ki hayırdır, ne oldu size böyle? Ondan sonra la ilahe illallah diyorlar. Şimdi aa diyorsun ki adam Müslüman gelmiş namaz kılıyor. La ilahe illallah derken bizim inandığımız kadiri mutlak yüce yaratıcı ya da Allah kavramından bahsetmiyor. Adam Enki'den, Baphomet'ten, Lucifer'den bahsediyor. Onların Tanrı dediği şey o. Onlar onu tek olarak kabul ediyor ve en yüksek varlık. Kelime oyunları var işin içinde. Ama onlar neyin ne olduğunu biliyor. Şimdi o varlık yok mu? Kesinlikle var. Şimdi o varlık bizde kime denk geliyor? Neye denk geliyor?
Hı.
İşte bunları da inanç sistemi seminerlerinde anlatmaya çalışıyorum ki bunu anlamadan o varlığın tuzağından kurtulamazsınız.
Evet.